Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sabahtan beri zamlı kurum kurum Y M Y'lerinizi videolaştırmaya devam ediyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu İş Kolu'nun zamlı Y M Y'lerini videolaştırdık. Hazine ve Maliye Bakanlığı işlerinin zamlı Y M Y videolarını paylaştık. Sağlık Bakanlığı işlerinin zamlı yeni Y M Y'lerini paylaştık. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan hem geçici işçi arkadaşların hem de kadrolu işçi arkadaşların zamlı yeni Y M Y'lerini yüzde kırk iki maaş zammıyla sizlere paylaşıyoruz arkadaşlar. Daha da fazla detaylı bir şekilde AK Parti'den gelecek açıklamaya göre detaylı bir şekilde de yine videolaştıracağız. Belki ara zam gelebilir, ekstra bir zam. Şu an yüzde kırk iki son altı aylık enflasyon farkının maaşlara yansımasıyla sizlerle birlikteyiz. Bunu belirtelim. TÜİK tarafından son altı aylık enflasyon yüzde kırk iki virgül otuz beş olarak açıklandı. Buna göre şimdilik M E B işçilerinin yeni zamlı Y M Y hesabı şöyle olmuştur arkadaşlar. iki yüz altı T L brüt Y M Y iki yüz doksan dört lira yirmi kuruş oldu. Bunun yüzde yirmi de neti yüz doksan yedi lira otuz beş kuruş. yüzde yirmi vergi diliminde neti yüz doksan yedi lira otuz beş kuruş oldu. yüzde yirmi yedi vergi diliminde neti yüz seksen lira otuz dört kuruş oldu arkadaşlar. iki yüz elli altı T L Y M Y brüt üç yüz altmış beş lira yirmi yedi kuruşa çıktı. iki yüz seksen bir lira da soranlar oldu. Onu da ekledik buraya. iki yüz seksen bir lira Y M Y'si de yaklaşık dört yüz lira kırk üç kuruş oldu. Bunlar brüttür. iki yüz altı lira Y M Y'nin neti ekranda görüyorsunuz. yüz doksan yedi lira otuz beş kuruş. yüzde yirmi vergide, yüzde yirmi yedi vergide ise yüz seksen lira otuz dört kuruş oldu. iki yüz altı T L Y M Y'nin yeni net rakamları arkadaşlar. Brütü ise iki yüz doksan dört lira yirmi kuruş oldu. iki yüz altı T L yeni iki yüz doksan dört T L Y M Y'li bir işçinin net hesap olmadan kabaca arkadaşlar, bakın net hesap yok ama kabaca yedi bin sekiz yüz ila sekiz bin sekiz yüz T L civarı eline geçecek para geçecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha detaylıca bir şekilde kim ne alacak videolaştıracağız. Bugün böyle kurum kurum kabaca kim ne alacak arkadaşlar videolaştırıyoruz. Önümüzdeki günlerde net bir şekilde kim ne alacak videolaştıracağız. Takipte kalın. on iki ay meselesinde şu anlık bir haber yok. Geçici işçi arkadaşlara seslenelim. on iki ayda şu an için bir haber yok arkadaşlar ama bizler sizler adına videolar üretmeye, sesinize ses olmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.